Memo giyiniyor mu be?
Savaş kıyafetlerimi giyiyorum.
Üniformalarını giyiyor ha?
Evet.
<laughs>
Birazdan çatışma başlayacak.
Evet arkadaşlar günaydın. Biz gene çıkıyoruz ince inceye. Ben giydim üniformalarımı da Mehmet giyiyor şimdi. Bugün yine bir çalışmacalı bir gün olacak inşallah. Yemlerimiz hazır. Dünden bıraktığımız yemler. Herkese rast gelsin bakalım. Nasıl olacak, nasıl geçecek gün çok merak ediyorum. Balıklı olur inşallah. Denk gelsin.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Nasıl bir daha bakalım bir daha.
Dur bir görüneyim. Arkadaşlar merhaba. Av çok hızlı.
Evet.
Merhaba. Yok iyidir abi. Bunları bak.
Allah'ım! Allah'ım! Lastiğin içine geçti diye bastım da. Sende 200 var değil mi baba?
Evet.
Saat 1'e geliyorum ama 3'e kadar bu 300 tane bitirelim. Ondan sonra gidelim yem tutalım. Balıklarımızı hazırlayalım, gönderelim. Yarın hazır hazırız. Öbürsü gün sert olur, çalışmayacağız abi. <laughs>
Yok yok hayat duruyor.
Ne olacak?
Evet, sopa gibi duruyorlar diyorum sana.
Ne? Denizden geldi Zafer abi. Denizden geldi.
Denizden geliyor kral.
Gelmeden alet. Abi ben değişikliği yaptım.
He?
Değişikliği yaptım, eski aldım araba burada.
Ne geldi böyle? Ne geldi böyle? Ne? Emin abi ileri ver. Sular var abi, aşağı düşüyor. Sular geldi, sular. Günü kapatırız. Evet arkadaşlar, mesaiyi bitirdik. Bugün erken paydos ettik. Bugün yorulduk. Öyle çok tat tuz da yok. Hava lodosumsu bir hava oldu. Çok yanık bir hava var. Lüfer balığını hiç sevmedi bir hava. Biz de sevmiyoruz zaten böyle bir havayı. Kaytarmak için de yer aradık. Yeter bugün, Allah bereket versin diyoruz. Birazdan batları kasalacağız. Balık arabasını bekliyoruz. Öyle işte. Memo'cum batlarımızı da göster. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biz hemen batları yaptık. Bu doğru kaçıyoruz eve. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bugün biter. Açıl susam açıl.
Bugün bitecek. Hop.
<laughs>
İşte. Malzemeler burada abi.
Yine dizili.
Arkadaşlar sabırsızlıkla bekliyorum abi.
Evet reis.
Neyi bekliyorum biliyor musun Memo?
Neyi reis?
Şu kırmızıları abi. Kırmızılar gelsin, ben böyle küçük balıklarla uğraşmıyorum artık ya. He Memo.
Tabii.
Abi koy vereceksin omuzdan direkt böyle omuza vuracak böyle. Titretmeli.
Tabii onun zevki çok ayrı ya.
He.
Onun zevki ayrı.
Öyle oldu mu? O balıklar gelsin artık da biz bu ufak balıklarla uğraşmayalım abi. Değil mi Memo?
Ama sezonu yine iyi devam ediyoruz yani abi.
İyi iyi, Allah bereket versin ya.
Tabii lüfer.
Ben neden sıkılıyorum? Takipçilerimiz sıkılacaklar diye korkuyorum abi. Her gün her gün her gün lüfer balığı lüfer balığı lüfer balığı olur her gün her gün, bu nedir? Temelli. Temelli.
Sezona göre hareket ediyoruz abi. Sezon lüfer.
Ya öyle.
Ama daha çok serüven var önümüzde yani.
Var tabii canım. Mesela ben milletin utkunun tutulacağı şey ne biliyor musun?
Ne abi?
Canlı pargaçılık.
Tabii canlı var.
Canlı pargaçılık abi. Oradaki action var ya, hiç balıkçılığın hiçbir şey bölümünde yok abi oradaki action. Sabah erken kalkılacak, koştura koştura gidilecek. O canlı pargat atılırken Memo var ya bildiğin perişan olacak burada yem takarken.
Teknik arızayı kabul etmeyen bir sistem.
Çünkü tekne 5-6 milden yürüyorum ben. 5-6 milden o 8-9 kulaç olan arası olan köstekler her geldiğinde Memo yemi hazır kovanısı tutuyor olması lazım. Tutamazsa iğne eline şırplar. İğne şırpladığı zaman Mehmet toplar.
Tamam. Hatayı affetmeyen stil orada o.
Daha hiç hata işi yok.
Hatayı hiç kabul etmez.
O iş en action'lı iş abi. O iş en action'lı iş abi. Ondan sonra toplamaya gideceğiz abi.
Sen hiç diyor serçe parmağını diyor.
Toplamaya gittik mi nasıl Memo?
<laughs> Şeye vurdun mu diyor. Komodine vurdun mu diyor. O acıdan daha fazladır büyük ihtimalle <laughs> o yine.
Toplamaya gittik nasıl olacak Memo?
O da ayrı.
Öyle oldu mu?
O da göreceğiz de onları o günleri.
Hı?
O günleri de şey yapacağız abi.
Memo'cum?
<laughs> Reis ama tezgah kurmuş, her yerde balık var. Ona göre ayarlamış onları.
Evet. Ama ayrılık ben onları süngerden çıkarken ama boylaması şey olmasın diye
Eminim ki tartsak bunları hiç böyle oynama yapmaz, o ayarladıklarında yapmaz.
yapamaz. Yapamaz. Ona göre ayarladım ya Memo'cum ya. Niye böyle yapıyorsun ya? Sen bizi su tabancası mı zannettin Memo'cum? Niye böyle yapıyorsun abi?
Reis Replay'deyiz.
Allah Allah.
Rastgeledeyiz yani.
Arkadaşlar yerimizi tuttuk geldik Memo lan. Hiç bakmadığımız bir yer vardı, orasını bir kontrol edelim dedik. Tek tük balık gelince bütün balıkçı arkadaşlara da haber verdik. Geldi 8-10 arkadaşımız. Burası biraz yemlendikçe popülasyon biraz artar. Daha iyi olur iş inşallah. Öyle yani arkadaşlar. Çalışıyoruz şu anda, geliyor gene bindi asansöre. Şu anda bulunduğumuz yer Çanakkale bölgesinde en sıkıntılı dümen tutulacak yerlerden bir tanesi. Sularla denizler aykırı gelir. Allah'tan bugün denizler yok.
Herhangi bir sıkıntılı bölge de değil. Gayet rahat yani, herkes çalışabilir.
Stabil.
Çok stabil yer. Sabah başla akşama kadar çalış. Hiç kimseden çekinti falan olmaz. Ama tabii gören insanlar geliyor. Orası sende mi oğlum? Vallahi bana geliyor. Ben anlamam. Ben görevimi yaptım. Reis çalar abi. Denizde hemen böyle böyle hareket bu. Ben gelmiyor bilmem. Getirtirim. Vurmadı, gelmedi, almadı, olmadı falan, bunlar bize göre şeyler değil.
Varsa gelecek.
Varsa gelecek abi. Bak bunu almış yemi.
Var mı sen?
Ama bu öldü abi. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Telefonla uğraş. Ona haber ver, bunu şöyle yap, öyle yap derken hem takımımız karıştı hem iki tane balık kurtuldu oltadan be. Ya anasını ya, ya. Ne yapayım arkadaşlar, iyi olmak da bir sanattır. Olmak gerek. Değil mi Memo? Abi Memo orada rahat. Kimseyle diyaloğa girmiyor. Dümenden işi yok. Yem önünde.
Burada dümenden iyi.
Burada Mehmet orada dümenden iyi tabi.
Gel oğlum buraya gel lan. Sen benden kurtulacağını mı zannettin? Hacı amca. Bir şuraya asansöre. Dördüncü kata çıkartacağım seni. Tamam birader sıkıntı yok. Haberleşiriz ona göre. Tamam şimdi kayıtlar biliyorum bak görüyor musun benim halimi? Tamam kardeşime de selam söyle hoş gelmiş. Sağ ol sağ ol Oğuz'um Allah razı olsun canım kardeşim benim. Hadi Allah razı olsun eyvallah kardeşim benim. Bak bu biraderin sana Oğuz balık malık yediremezse ona göre haber ver bana kardeşim. Hemen sana çift lüferdir bir şeyler yaparız kardeşim benim. Tamam kardeşim haberleşiriz ona göre. Tamam. Tamam kardeşim tamam. Hadi eyvallah görüşürüz. Eyvallah. Abi ben sana koyun içine attırayım oltayı hemen efsane de. Efsaneci de. Ne oldu efsane abi? He? Ne oldu efsane abi? Vere mi köstek? He? Tamam.
Şimdi bağladım.
Şimdi bağladın köstek mi? Uyursan ölürsün Mehmet. Uyursan ölürsün. Al. Bravo Mustafa abi, bravo, bravo Mustafa abi. Bravo Mustafa abi. He?
Tabii ki sıraya aldık abi. 84.
Adam benim bu balık tutsun da doğurmuş. Balıkları tutsun da doğurmuş daha doğrusu. Doğru mu Mehmet? He Mehmet? Doğru mu?
Adamlar abi teslim nokta bassana.
Tamam arkadaşlar. Bak burada görüyorsanız bak burada Ali Osman abimiz bağlar bizim çaparalarımızı. Dışarıdan sipariş de aldığını söyler abi. Bütün takipçi arkadaşlarımıza duyurulur abi. Çaparacı Ali Osman abimizin telefon numarasını yazacağım arkadaşlar.
Videomuzda onun telefon numarası çıkacak. Çaparı Ali Osman diye. Onunla irtibata geçeriz. Ben sürekli ona bağlatıyorum çaparlarımı. Köstek halinde yüzerli paketlerde. Bütün her şey ona ait. Simi, köste, misinesi paket halinde böyle bağlıyor güzelce. Ben onları çalışacağım suya göre istediğim boyutta kesiyorum köstek uzunluklarını. 15 kösteğe bağlatıyorum ben. 18'e de donatıyorum arkadaşlar. Yani 0.15'e bağlıyor. 0.18'e de ben donatıyorum. Bütün çaparlarımızı o bağlar bizim. Bütün çaparlarımızı. Yani kolyerit, tirsi, sardalya, uskumru, kolyoz, izmarit ne tutacaksak yani. Sadece söyleriz biz ona mesela sardalya çaparısı bağlarız. O sardalya çaparısını bağlar. Yani öyle sim koy, böyle iğne yap falan filan hiçbir şey tarif etmiyoruz ona. O hepsini halleder sağ olsun. Donanımı da kendimiz yapıyoruz. Bazen yetiştiremediğimiz zaman benim önceden yanımda çalışan bir kardeşim vardı. Ona veriyorum. O 3-5 arsik de veriyoruz. Müsait olduğu zamanlarda o da bağlıyor sağ olsun. Çünkü yetişemiyoruz arkadaşlar işlere böyle. Yani bir yandan yem tut, olta bağla, balık tut falan filan zor. Bir de arada bunlar geliyor işte böyle 400-500 gramlık. Ellerimiz acıyor, çaparı donatamıyor. Vallahi bize iyi balık geliyor arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum bu durumdan dolayı. Allah herkese nasip etsin. Allah herkesin çarşısına göre versin. Bizim çarşımız demek ki böyle. Allah da ona göre veriyor. Çok şükür. Ali Osman abi. Yayında anlattım şimdi arkadaşlara. Her yere gönderebilirsin değil mi çaparını abi? Ama arkadaşlar her yere gönderebileceğini söyledi Ali Osman abi. Sıkıntı yok.
Osman abi bir kenara soracağız.
Kargo ya da PTT yoluyla gönderirim diyor. Siz artık telefon numarasını ben yazacağım. Kendiniz irtibata geçersiniz.
Ben Çanakkale'de geldim.
Tutacağınız balığın markasını söyleyin, o ona göre bağlıyor çaparı. Bu geldi. Bak sahil güven Aquapark'ın önünde bir balık var, böyle bir şey yok. Aquapark'ın önünde. Yazdırdım ama gelmedi, baktım.
Evet sen artık şey bak, ne o kepekle iş yapıyorsun yani. Kepekli işler.
Kepekli kişi kalmamış.
He?
Onun kepekli kişi kalmamış evet. Ahmet. Dün akşam dediğimi yaptın mı Ahmet? Ahmet. Al babanı gel şuraya be. Gel. Al babanı gel buraya be.
Aynı yem bir de atacağım.
Gel şuraya. Al babanı böyle gel tamam.
Üstteki yemi bir de atmıştım arkadaşlar. Bakalım gelecek mi ona. Üstteki yem demin balık vurmuştuk. Gelirken kurtuldu. Hiç yemde pek zede yoktu. Aynı yem attım bakalım. Üst iğneye mi geldi, alt iğneye mi geldi? Bence üst iğneye geldi. Aynen ilk iğne. Bu da ikinci iğne, yem sağlam. Sarı poları giyemedik bugün balıktan. Bir deneyeyim bakayım şurasında da poları giyemedik. Vallahi takım elimden asıldı ha, böyle bir şey yok. Bu çok hırslı geldi be. Mübarek. Arkadaşlar şu anda bize çok hızlı balık geliyor. Vallahi at çek balık geliyor. Kudurmuş balık, kudurmuş.
Oğlum pazar yaparken gidiremeyiz ya.
Yerler, yerler Mehmet.
81 tane balık tuttuk. Memo hemen sünger malzemeleri hazırladı. Bir tane öyle 1,5 kilo falan bir siner geldi arkadaşlar. Şöyle. Allah bereket versin. Birazdan balıkları kasaladığımız zaman yine paylaşmaya devam arkadaşlar. Görüşürüz. Bugün bunlar. Allah bereket versin. Kasalarımızı yaptık. Öyle. Bugün balıklar çok taneli, çok düzgün. Gürpınar balık alınca Karasu balıkçılık. Mutlu Ömer'de satılacak bu akşam balıklarımız. Saat 2'de mezat başlıyor İstanbul Balıkhanesi'nde. Şöyle. İki tane çipromuz var. Üç lüferi de arkadaşımıza ayırdık buraya. Bir tane sinertimiz var öyle. 1,5-2 kilo falan civarı. 2 kilo gelir.
Hala canlı.
Mevzu böyle. Herkese rast gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı izleyin. Her cuma saat 4'te videolarımız yayında. Kendinize çok iyi bakın. Allah hak edene daha iyilerini nasip etsin. Görüşmek üzere. Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz. Ne diyorsun Memo?
Ne diyoruz? Balıksa darpane diyoruz abi. Ne diyeceğiz ya?
Yaşa.